Merhaba, hiç durup düşündünüz mü? Şu an odanızı aydınlatan o lamba, ruh halinizi, enerjinizi nasıl da derinden etkiliyor? Gelin, çoğumuzun farkında bile olmadığı bu görünmez gücün, yani ışığın, hayatımızdaki rolünü birlikte keşfedelim.
Eminim bu his size çok tanıdık geliyordur. O bitkinlik, o isteksizlik. Peki ama neden? Bunun sebebi aslında ta mağara devrinden kalma biyolojimizle 21. yüzyıldaki modern yaşam tarzımız arasındaki devasa bir çelişkide gizli.
Evet, sorun tam olarak bu. Vücudumuz binlerce yıldır güneşin doğuşu ve batışıyla kendini ayarlamaya alışmış. Ama biz ne yapıyoruz? Onu gün boyu sabit, hiç değişmeyen yapay bir ışık bombardımanına tutuyoruz. Peki, bu durum içimizdeki o hassas biyolojik saati nasıl alt üst ediyor? Hadi gelin, işin biyolojisine biraz daha yakından bakalım.
Hepimizin içinde, beynimizin derinliklerinde tıkır tıkır işleyen inanılmaz bir ana saat var. Bu saat vücudumuzun adeta orkestra şefi gibi çalışır ve her şeyi yönetir.
İşte bu şefin adı sirkadiyen ritim. Yani bizim meşhur biyolojik saatimiz. Hayatımızdaki her şeyin ritmini o belirler. Peki bu orkestra şefi komutlarını nereden alıyor? Cevap oldukça şaşırtıcı. Gözlerimizden.
Gözlerimiz, dünyaya açılan pencerelerimiz olmanın çok ötesinde bir işleve sahip. Aynı zamanda beynimizdeki ana saati ayarlayan birer sensör görevi görüyorlar. Işık gözümüze çarptığı anda bu bilgi anında beynin merkezindeki o küçücük ama çok güçlü kontrol merkezine, yani suprakayazmatik çekirdeğe bir sinyal gönderir ve gün başladı der.
Ve bu ana saat bir kere ayarlandı mı, artık domino taşları gibi vücuttaki her şeyi harekete geçirir. Ne zaman acıkacağımızı, ne zaman en enerjik olacağımızı, hormonlarımızın ne zaman salgılanacağını, hatta vücut ısımızı bile, her şeyi bu hassas ritim kontrol eder.
Peki, madem böyle mükemmel bir saatimiz var, neden özellikle kış aylarında bu sistem tekliyor ve bizi biraz melankolik yapıyor? Gelin şimdi ruh halimizin kimyasına bir göz atalım. Sahneye iki ana oyuncumuz çıkıyor. Bir yanda karanlığın hormonu melatonin, diğer yanda ise aydınlığın ve enerjinin hormonu serotonin. Biri bizi yavaşlatıp uykuya hazırlarken, diğeri ruh halimizi yükseltip bize mutluluk ve canlılık veriyor. İşte bizim modumuz bu ikisi arasındaki o hassas dengeye bağlı. Kış hüznünün arkasındaki denklem aslında bu kadar basit. Günler kısalıp güneş yüzünü daha az gösterince vücudumuz şaşırıyor. Gündüz vakti bile acaba hava karardı mı diye düşünüp melatonin salgılamaya devam ediyor. Aynı zamanda ışıkla tetiklenen mutluluk hormonumuz serotonin ise düşüşe geçiyor. E sonuç? Yorgunluk, isteksizlik ve o hepimizin bildiği kış melankolisi.
Ve bu sadece bir his değil, rakamlarla kanıtlanmış bir gerçek. Bakın, bol güneşli Florida'da mevsimsel depresyon görülme oranı sadece %1 iken, uzun ve karanlık kışların yaşandığı Alaska'da bu oran tam 9 katına fırlıyor. Bu, ışığın ruh halimiz üzerindeki gücünün ne kadar somut olduğunu gösteren müthiş bir kanıt.
Tamam, doğal ışık çok önemli, anladık. Ama madem çoğumuz yapay ışık altında yaşıyoruz, o zaman bütün yapay ışıklar aynı derecede kötü mü? Cevap kesinlikle hayır. İşin içinde çok daha ilginç, çok daha spesifik bir biyolojik mekanizma var. Bilim insanları daha çok yeni bir şey keşfetti. Meğer gözlerimizde görmek için kullandığımız hücreler dışında üçüncü bir alıcı daha varmış. Bu özel hücrelerin tek bir görevi var. Beyne dışarının aydınlık olup olmadığını haber vermek. Ve bunu yaparken özellikle bir renge, yani mavi ışığa karşı aşırı hassaslar. Gözümüz mavi ışığı algıladığı anda bu hücreler beyne uyanık kalma zamanı sinyali gönderiyor ve uyku hormonumuz olan melatonin üretimini anında bıçak gibi kesiyor. Peki beynimizi sürekli gündüz modunda tutan bu güçlü mavi ışık nerelerde var? Tabii ki en büyük kaynak güneş. Ama modern hayatımızda ofisimizdeki o soğuk beyaz ledler, floresan lambalar, bilgisayar monitörlerimiz ve belki de en kötüsü gece yatağımızda elimizden düşürmediğimiz akıllı telefonlarımızın ekranları. Hepsi adeta birer mavi ışık kaynağı. Evet, sorunu ve arkasındaki bilimi anladık. Şimdi en önemli kısma geldik. Peki biz ne yapacağız? Kontrolü nasıl ele alacağız? Neyse ki ışığımızı yönetmek ve biyolojimizle tekrar barışmak için yapabileceğimiz çok şey var. İşte size hemen bugün başlayabileceğiniz 4 basit ama inanılmaz etkili alışkanlık. 1. Sabah uyanır uyanmaz kendinize bir iyilik yapın ve 15 dakika dışarı çıkın. O sabah güneşi biyolojik saatinizi sıfırlamanın en iyi yoludur. 2. Gündüzleri evinizi ya da ofisinizi olabildiğince aydınlık tutun. Perdeleri sonuna kadar açın. 3. Akşam olunca tam tersini yapın. Işıkları kısın, sıcak renkli, loş bir ortam yaratın. Ve 4, belki de en zoru, lütfen yatmadan en az bir saat önce o mavi ışık saçan ekranları kapatın. Eğer bu basit adımlar yeterli gelmiyorsa ve kış ayları sizin için gerçekten zorlu geçiyorsa, fototerapi gibi daha güçlü çözümler de mevcut. Bu özel ışık kutuları adeta sizin kişisel güneşiniz gibi çalışır ve en karanlık günlerde bile vücudunuzun doğru ritmi bulmasına yardımcı olur. Ve işte aydınlatmanın geleceği, İnsan odaklı aydınlatma. Bu sistemler sadece bir odayı aydınlatmakla kalmıyor, biyolojimizle uyum içinde çalışarak bize destek oluyorlar. Peki nasıl çalışıyorlar? Çok basit, doğayı taklit ediyorlar. Bu akıllı lambalar gün içinde tıpkı güneş gibi renk ve yoğunluk değiştiriyor. Sabahları ve öğlen saatlerinde sizi enerjik ve odaklanmış tutmak için daha serin, mavi tonlu bir ışık yayarken, akşamları vücudunuza artık dinlenme vaktinin geldiğini fısıldayan sıcak kehribar tonlarına bürünüyorlar. Sonuçta her şey gelip tek bir kelimeye dayanıyor: farkındalık. Sadece bir ampulü değiştirmenin ya da akşamları telefonunuzu biraz daha erken bırakmanın genel sağlığınız ve ruh haliniz üzerinde ne kadar devasa bir etki yaratabileceğini bilmek, işte bu, kontrolü yeniden size veriyor.
Şimdi bu bilgilerle söz sizde. Bugün, hemen şimdi aydınlatma ortamınızda yapacağınız o küçücük bir değişiklik ne olacak? Belki sabahları balkonda kahve içmek, belki de yatak odanızdaki o parlak beyaz ampulü daha sıcak bir renkle değiştirmek. Unutmayın, atacağınız en küçük adım bile içsel ritminizle yeniden barışmanız için büyük bir fark yaratabilir. Seçim sizin.